Sevgili dostlar merhaba. Videolarımızda bir şey daha paylaşmayı unuttuk sizinle. Bizim için çok önemli. Bu da nedir? Sarıgerme plajında çok özel bir durum var. Nedir o da? Bakın burada okuyorsunuz. Kum zambağı doğal yetişme alanındasınız. You are on the natural habitat of Lily Sands. Yani burada kumlarda çok güzel zambaklar yetişiyor. Biraz sonra size göstereceğiz zaten. Burada ufak bir açıklama yapalım. Göremeyebilirsiniz. Tüm Akdeniz ülkelerinde ve Karadeniz'in güney kıyılarında yetişiyor bu zambaklar. Türün nesli tehlike altında çünkü kaybolmak üzere. Türkiye'de bulunan kum zambaklarının ülke dışarısına çıkarılması suç. Bu nedenle de koruma altında. Dolayısıyla da burada zarar vermek yasak, ateş yakmak yasak, kara taşıtlarıyla kumsala girmek yasak ve kumsala hayvan sokmak yasak. Bunun nedeni de tükenmekte olan kum zambaklarını korumak. İsterseniz hemen paylaşalım kum zambaklarını. Bakın buyurun. Kumda zambaklar yetişiyor ve çiçek açıyor. Ne kadar güzeller görüyorsunuz. Ve bu kumda yetişiyor. Sevgili dostlar, bu bitkileri korumamız gerekiyor. Ve bunun için özen göstermek gerekiyor. Arkada kum zambakları ile ilgili daha büyük alanlar da var. Lütfen bu uyarıları dikkate alalım ve kum zambaklarını ya da tüm bitkileri, ağaçları koruyalım, doğayı onlarla paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.